Çamaşırları salıdan atsam, çarşamba kurusa, e, beyazları atsam, hemen assam. Of, bitmiyor bu çamaşırlar.
Eğer siz de çamaşır döngüsünden kurtulamıyorsanız kurutma makinesiyle hayatınızı kolaylaştırmaya ne dersiniz? İşte her evin ihtiyacı Beko kurutma makinesi almanız için altı neden. Kurutma makinenizle çamaşır asma ve bekleme derdi son bulur. Çamaşırlarınız en hızlı şekilde makinede kurur. Artık çamaşırlarınızın kurumasını beklemezsiniz. Kurutma makinenizle çamaşırlarınıza yer açmaktan kurtulur, odalarınızı özgürce kullanırsınız. Odalarınızı, kaloriferlerinizi çamaşır istilasından kurtarırsınız. Kurutma makinenizle sadece zamandan değil, enerjiden de tasarruf edersiniz. Enerji verimliliği yüksek kurutucular sayesinde yüksek elektrik faturaları ile karşılaşmazsınız. Kurutma makinenizle tertemiz çamaşırlarınız kururken iz, toz ve kirden etkilenmez. Evin köşelerinde biriken tüy ve pamuk benzeri havlar azalır. Koku özellikli kurutma makinenizden çıkan çamaşırlar mis gibi kokar, dolaplara çamaşırlarınızın güzel kokusu dolar. Kurutma makinenizle çamaşırlar kururken eviniz nem ve rutubet altında kalmaz. Ortamın nem oranı çamaşırlar kurudukça değişmez. Kurutma makinenizin buharlı kurutma özelliği sayesinde çamaşırlarınız kururken daha az kırışır, ütü yapmak kolaylaşır. Farklı çamaşır tipleri için özel programlar çamaşırlarınızı hızla kurutur. Beko kurutma makinesi geldi, çamaşır derdi bitti. Artık silkelemek, asmak, kurumasını beklemek yok. Giymeye hazır tertemiz çamaşırlar ve sevdiklerinize ayrılan zaman var. Siz de Beko kurutma makineleri hakkında ayrıntılı bilgi almak ve modelleri incelemek için beko nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilir ya da yedi yirmi dört Beko müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz.